Aa, ultimi açmamışım ben. Ultimi açmamışım. Açmış mıyım? Niye basamadım ben ultimi? Aa, ultiyi nereye attım? Abi ben niye bu ultiyi atamıyorum? Gel. Gel. Harika bir şekilde oynadık orayı. Brunilda bana destek. Brunilda. Senin için uğraşıyoruz burada. Bak şimdi ne yapacağız arkadaşlar. Bunları aldım. Dümdüz gidiyorum. Hop, kule kışkırtı da vurdum. Adamların içeri 5 tane süper minyonu soktum abi. Kule kışkırtı bastım. Kolejik'ten selamlar. Yepyeni bir Arena of Valor videosuna hepiniz hoş geldiniz diyorum. Bugün hepinizin gerçekten nefret ettiği, Ranked'da sürekli banlanan şişman tombul Zip'le beraberiz. Hazırsanız videoya geçelim arkadaşlar. Öncelikle Zip'in pasifiyle başlamak istiyorum. Zip'in pasifi, Zip şişman halindeyken minyonlara ve karşı hero'lara daha fazla damage veriyor. Zip'in birinci skill'i tekli bir hedefe tutturduğumuzda 0,5 saniyeliğine adama stun atıyor. Eğer etrafında başka bir hero ya da minion yoksa 0,5 saniye stun yedikten sonra 1,5 saniyeliğine %90 slow yiyor. Eğer başka bir hero ve minion varsa gördüğünüz gibi mavi şekilde bir işaretle aralarında bir bağ oluşuyor ve bu bağ boyunca hem rakip hem bağlanan insan 4 saniye boyunca çat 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 büyü hasar yiyor. Aynı zamanda bu bağlı insanlara bizim düz vuruşlarımız ekstra büyü hasar veriyor. Zip'in ikinci skill'i, Zip'i gerçekten Zip yapan skill. Kendi minyonlarımızı, jungle yaratıklarını ve aynı zamanda kendi hero'larımızı şu şekilde içimize çekip yutabiliyoruz. Ve yuttuğumuz takdirde kendi hero'larımız ve yaratıklarımız gördüğünüz gibi hasar yemiyor. Bir hero'yu yuttuğumuzda bu hero bizim yediğimiz hasar kadar cana oranla kalkan kazanıyor bizim içimizden çıktığında ve aynı şekilde bunu teamfight'lardan ya da kule altlarından şu şekilde kurtarma şansımız oluyor. Ne kadar hero ya da minion yutarsak Zip'e can dönüş oranı o şekilde fazla oluyor. Mesela şu şekilde göstereyim. Hero'ları yuttum ve 2900 can kazandım gibi. Ya da minion'ları yuttum, can kazandım gibi. Zip'in ultisi attığınız yöne doğru gider ve siz kontrol edemezsiniz. Zip'in ultisini attım. Bakın ben ne kadar joystick'i hareket ettirirsem ettireyim o kendi kafasına göre gidiyor. Ve hızlı bir şekilde istediği yöne doğru gidiyor. Önündeki hiçbir kontrol etkisinden zarar görmüyor. Hiçbir CC yemiyor. Aynı zamanda önündeki bütün düşmanlara da bir havaya zıplatma etkisi ve slow etkisi uyguluyor.
Zip'in skill'leri bu kadar. Zip'i oynaması gerçekten inanılmaz eğlenceli. Ve ben de size göstermek için can atıyorum. Hazırsanız gameplay kısmında görüşmek üzere. Gameplay kısmından selamlar. Şu anda girmiş olduğum arkan ekipman ve sihir dizilimim ekrandadır diyorum. Ve öncelikle sesim için özür diliyorum. Çünkü sesim biraz kısık. Boğazımda bir rahatsızlık var. En yakın zamanda geçer inşallah. Şimdi midde başladım. İkinci skill'le başladım. Şöyle kendi minyonlarımı yutacağım. İki tanesini şöyle geri götüreceğim. Yutacağım, yutacağım, geri götüreceğim. Kali'nin erken level almasını istemiyorum. Bizim Raz nelerle uğraşıyor? Raz sen ne yapıyorsun da? Helal Raz. Harikasın. Kali level almasın dedik de Raz midi pushlamaya gelmedi. Yapacak bir şey yok. Normalde erken oyunda midi erken pushlayıp onunla beraber adamın level almasını engellersiniz midde. Aha aldım onu. Aldım onu. Gel. Gel bunu keselim. Oğlum şu kuşa vursana. Aşağıya 4 dediler. Buradan zipiz abi. Gayet rahat çıkarız. Hiç problem yok. Bize hiçbir şey yapamazlar. Çünkü şeye dalacaklar. Brunhilda'ya dalacaklar. Ben Brunhilda'yı yutacağım. Sonra hiçbir şey yapamayacaklar. Bak adam burada. Sinestra böyle bir hareket yapamaz. Hops'tan da vurduk. Harika bir asistimizi aldık. Nakrut hem Blues'un hem Red'ini almış. Aha. Hali burada. Mid'de. Yardım var mı? Nakrut geliyor. Şöyle bir zıplatırsam seni. Tam diyorum CC atarsam. Helal, harika. Nakrut bunu yeriz. Gel. Gel, süpersin. Harika bir kill daha aldık. Nakrut geliyorum. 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 Aldım seni. Aa, ultimi açmamışım ben. Ultimi açmamışım. Açmış mıyım? Niye basamadım ben ultimi? Aha Kapani. Sana şöyle bir tane vurdum. Abi karşı... Aa baldım. Baldım gitmiş. Aa ultiyi nereye attım? Abi ben niye bu ultiyi atamıyorum? Buradan uzamamız lazım. Stun öyle yersiniz. Baldım yürü git. Kali de burada. Destek var mı bize? Kanka ben seni bir tutayım. Tamam güzel. Gayet güzel kurtardık Brunhilda'yı. Raz sen pusudasın ha. Gel. Gel. Harika bir şekilde oynadık orayı. Raz'ı adamların içine soktum. Üstüne X'ine de CC'yi tutturdum. İşte yapmak istediğim demin de buydu. <laughs> Yani. Ama bunu yapmayınca işte olmuyor. Neler olacak kim bilir. Aha.
Gel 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 gel, devam et. Kule kışkırtım var, devam et. Ya devam edin abi işte. İşte devam etseniz mis gibi olacak. Bak şimdi Baldum'da Sinestra burada. Gel. Gelin. Buraya destek lazım. Helal güzel, Nakrot da buraya doğru geldi. Arındırımı bastım direkt.
Your tower has been destroyed.
Kanka bizim çocuğu sal.
Onslaught.
Brunilda bana destek Brunilda. Senin için uğraşıyoruz burada. <laughs> Adam için uğraşıyoruz. Adam ultiyle hala heriflerin gelmesini bekliyor. Lan deli salın beni. Ulti mi atalım illa ya? Ne oldu şimdi? Burada bir pustuk mu? Bunu da aldık mı? Harika. Bizim Raz'ı da buradan kaçıralım. Gel Raz'cım. Aha. Aha. Kanka ben bizim çocukların önüne geçeyim. Sen orayı yok edeme. Nasıl plan? Raz gel. Gel. Arındırı bastım sana. Oğlum niye yapmıyorsun bunu? Alırdın ki orada. Ultin de var. Ultiyle kaçtı ya. Oksijen kardeşim parçalardın orayı. Ben sana arındır da verdim de. Birazcık güven. Aha Sinestra burada ölür. Nakrot geliyor musun? Ve destek. Vurdum stun'ı. Helal. Parçaladık bunu. Parçaladık. Hiçbir şey yapamaz. Bir daha vurdum stun'ı. Harikasın.
Legendary.
Buradan gayet kolay bir kill aldık. Aşı kule aldık. Kill diyorum. Gidip mid kulesini de alacağız. Oyunun burada muhtemelen bittiğini göreceğiz abi. Bizim çocuklar bitirmeye oynuyor mu? Oynuyorlar. Ben şöyle şeyde kule kışkırtı da basayım. Ona stun'ı vurdum. Brunilda gel. Gel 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 gel. Götürdüm seni içeri gel. Vur şuna. Vur şuna. Ah. Bizim çocuğu sattım. Bu sefer benim eşekliğim oldu. Harika. Taptan da bizim Nakrot şu anda kulesini alıyor. Süper. Karşının bütün kulelerini indirdik. Şimdi bakın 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 ne yapacağız. Şunları alacağız alacağız geri götüreceğiz, tamam mı? Alacağız alacağız geri götüreceğiz, biriktireceğiz. Temizle kanka, temizle. Gel buraya. Aa! Benim bunları biriktirmem lazım. Neyse şöyle yapayım. Onu alamadım. Ha, şu ikisini alırım. Kanka bunları bana bırakın. Ben şöyle bir götüreyim. Harikayız. Biraz önünüze geçebilir miyim çocuklar? Sizi de alayım. Şöyle götüreyim. Oraya bir tanesi gitsin.
Kanka gelir misiniz? Aynen öyle. Şimdi son bir minion wave'i daha kalacak. Hadi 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 3. Gelin kanka. Gelin kanka.
Has been defeated.
Tamam. Bak şimdi ne yapacağız arkadaşlar. Bunları aldım. Dümdüz gidiyorum. Hop kule kışkırtı da vurdum. Adamların içeri 5 tane süper minyonu soktum abi. Kule kışkırtı bastım. Aa, hepsini temizleyebildiler.
Been defeated.
Denemeye değerdi ama. Ben bu kadar seri temizlediklerini zannetmedim de. Tabii ki onlarla uğraşmaktan hiçbir şey yapamadılar. Kazanmak bu kadar basit. Easy peasy diyorum. GG well played diyorum. Bu minion biriktirme taktiğini de özellikle göstermek istedim. Normalde bunu 3 yani bütün wave'leri açtıktan sonra yapmazsınız ya da rakip tutabiliyorsa yaparsınız. Videoyu beğendiyseniz bir beğeni bir de yorum atmayı unutmazsanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın. Görüşmek üzere.